Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. روشباش، پریلویس، گود مارنگ، گوتون مارگن، بانجور، بانجانا، دابری اوترا، جین دابری، یارگل، توامن تا، سلام علیکم، کلیمه را، صباخی لیر، بارده، هباری، دیلم شویدو بیسا، داگی تنان، نیه Buenos dias, aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok sevinirim. Hep birlikte oturup demokrasiye inanmayanlardan demokratik açılım bekleyenleri konuşuruz. Bugün tam bunu konuşmanın yeri. Aslında bir uzman görüşüne de başvuracağız. Birazdan onu da göstereceğim size. Ama dün Fatih Altaylı ile ilgili verilen karar herhalde... E, toplumun vicdanını zedelemiştir demiyorum. Toplumun vicdanı falan yok. Onu geçtik. Eğer öyle bir şey olsa bir kentte bu bu ülkenin içinde bir kentte üstelik turizmle tanınan bir kentte Antalya'da 25 ton e, tarihi geçmiş tavuk bulunduktan sonra insanların vicdanları kilitlenirdi ve e, o şehrin yerel yöneticisini hep beraber toplanıp istifaya davet ederlerdi. Öyle bir vicdan falan yok onu geçtim. Ama şu anda biz hukukun artık nasıl yerle eksen edildiğini seyretmenin bir adım ötesine geçtik. Koskoca ülke tek bir kişinin kendisinden hoşlanıp hoşlanmadığına göre yönetiliyor. Artık bunda eklenecek bence hiçbir cümle yok. Gerçekten bakın hukuk yok, adalet yok, yargı mekanizması çalışmıyor. Dün Fatih Altaylı duruşmasında sizler de biliyorsunuz, sizler de gördünüz. Hatta muhtemelen sizlerin de WhatsApp gruplarında dolaştı. İşte Fatih Altaylı yarın tahliye ediliyor, yarın bugün tahliye edilecek, çıkacak bilmem ne. Ama ortalıkta kararın nasıl verilebildiğine ilişkin olarak bir böyle hukuka dayalı güven ortamı olmadığı için ne olabileceği son derece açıktı ve beklenen oldu aslında. Çünkü mahkemenin başkanı verilen öğle arasında yani duruşmaya verilen o öğle arasında gidip kararın işte müzakeresini yapıp dönüp açıklayacağız dedi. Açıkladı ve gitti hemen içeride bulunan gazeteci dostlardan öğrenebildiğimiz hemen açıkladı ve gitti. Çünkü bu kararın savunulabilecek bir yönü yok. Biliyorsunuz Fatih Altaylı ile ilgili dün burada konuştuk. Baştan söyleyeyim benim kendisi hiç gazetecilik tarzını beğendiğim, yaptığı gazetecilikten hoşlandığım biri falan değildir. Gerçekten değildir. Çünkü bugünün iktidarının ekmeğini değirmenine su taşıyan insanlardan bir tanesi. Evet doğru ama sonuçta bir insanın haksızlığı var orada ortada. Uğradığı bir haksızlık var. Bugünün iktidarı içinde mesela bugün kendisinin arkasından beter olsun diye söyleyen donlusunu paçalısını rektör yapılan tipleri hepsini tek tek o ekran soytarılarını ekrana çıkartan insandır. Bugünün zeminini hazırladı kendisi. Ama dün yapılan haksızlık adı adınca konuşulmalı ya. Ya bunun hukukla bir alakası yok. Kardeşim yaptığım bir televizyon programında ya da ne bileyim işte bir dijital medyada bu yayında söylediğim bir cümle o kadar saçma bir cümle ki üstelik Türk halkı sandığı sever kardeşim diye var. E biliyoruz. Biliyoruz Türk halkının sandığı sevdiğini. Ama Türk halkı diyor sandığı ortadan kaldırmaya çalışan herkese de cezasını kesmiştir bugüne kadar. Verdiği örnek Osmanlı İmparatorluğundan. Ve dün hiç eğip bükmeyeceğim Yani yayının sonunu da beklemeyeceğim bunun için başında söyleyeyim. Dün içeride Murat Bardakçı'ya gösterilen tepki var ya, kim yaptı bilmiyorum. Dün sordum, soruşturdum, öğrenemedim. Kim yaptıysa ağzına sağlık ağzına sağlık. Çünkü bu iktidarın değirmenini hala döndürmeye çalışan tipler hiç utanmadan oraya kadar gidip hesapta destekçilik yapıyorlar. Ve şimdi gelinen yerde tarih ya bu adamlar tarih anlatıyordu televizyonda İlber Ortaylı, Murat Bardakçı, Erhan Afyoncu. Bu insanlar ne anlatıyorlardı? Tarih bak tarih çarptıla çarptıla nereye geldi? Şu anda bir fesli deliden tarih diye bir sürü saçmalık öğrenen tipler tarih yorumluyorlar etrafta. İçlerinden rektör çıkardılar. Şişire şişire bir insanı bir yere getirdiniz ondan sonra da ortada kaldı işte herkes. Şimdi içeride diyor ki gözünüz aydın sizinkiler kazandı. Kim yaptıysa ağzına sağlık hakikaten ağzına sağlık. Çok mutlu oldum bunu söylediğini. Ama bu bizim içimizi hiç soğutmuyor kardeşim. Çünkü hukuk yok ortada. Ve bu insanlardan demokratik açılım bekleniyor. Bakın Türkiye dün sabah sorudan yayın içinde çok fazla mail gelince dönüp baktım. Bazı izleyiciler yazmış e, bugünkü işte dünkü yani o The Komisyon toplantısı iptal edildi. Hayır komisyon toplantısı iptal edilmemişti. İptal beklentisi vardı ama doğrudan bir çağrı yapılmamıştı. Bugün komisyon toplanmayacak denilmemişti. Onun üzerine zaten Kemal Aktaş gidip kendisine soru sorduğu zaman röntgenden çıkmış gözümüz aydın ee, Hüseyin Bey, Hüseyin Hoca, Hüseyin Yayman. Ee, kendisi dedi ki ayaküstü açıklama yapmıyoruz. Ama o toplantıyı yapacak cesaret yok. Bugün yayın ikinci bölümünde göstereceğim size. Abdülkadir Selvi yazısına ufacık bir bölüm koymuş. Bak dün yaşananları o kadar net açıklıyor ki insanlar öyle okurlarsa görecekler. Hani G20 zirvesine gittiler ya Güney Afrika'ya hep beraber. SAS olarak SAS heyeti dönüşte hesapta soru sorar gibi yapmış yine klasik olarak ve e, o sorulardan hiçbirinde İmralı heyetine ilişkin yanıt vermemiş Tayyip Erdoğan hatta diyor beni en çok şaşırtan şu oldu diyor ya yani bunu devlet adamlığı olarak niteliyor beni en çok şaşırtan şu oldu diyor partisinin MKYKsı içinde de bu sorulara hiç değinmemiş ya kardeşim bu övünülecek bir şey değil ki koskoca ülkeye açılım diye bir saçmalığa sürükliyorsun ondan sonra çıkıp diyorsun ki vallahi büyük devlet adamlığı ya. ya helal olsun hiç bunlara girmiyor çünkü diyor çünkü yani bu bunların diyor konuşulmaması gerekiyor. Allah Allah biz ne konuşacağız o zaman? Bu insanlardan demokrasiye inanmayan insanlardan demokratik açılım bekleniyor şu anda Türkiye'de. Nasıl yapılacak bu? Yani hukuku bu kadar al aşağı eden insanlar bir sözden Tehdit ve ötesinde suikaste kadar gidebilecek bir suç çıkartabilen insanlar. Nasıl bu insanlarla demokratik açılım yapacağız? Dem Parti mi olacak bunun dayanağı? E biz Dem Parti'ye nasıl güveneceğiz? Hiçbir şey bilmeden girdi bu sürecin içine. Ve hepimize dedi ki siz de girin girmezseniz hainsiniz. Şu anda Türkiye'de Türkler de hain, Kürtler de hain, Herkes hain. Yeter ki, yeter ki sadece bu işe inanma. Yani yapamazsın kardeşim de sadece bunu söyle. O zaman sana diyorlar ki hainsin sen. Ya ben niye hain olayım kardeşim ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bir yardım edin söyleyin. Bak bir komisyon toplantısının ardından içeride tutanak açıklanacak deniyor. Hangi tutanak? Dün burada konuştuk ya. İktidar yalakası gazetelerin tamamı yazdı. Hepsi dedi ki ya e, steno götürülmedi meclisten. Evet kendileri not alacaklar. Çok özür diliyorum. Kendileri not alacaksa biz kimin notunu takip edeceğiz? Mesela Gülistan Hanım'ınkini mi? Hüseyin Hoca'nınkini mi? Hüseyin Hoca yoktu gerçi. Röntgene gitmişti o. Ya da ne bileyim Fethi Yıldız'ınkini mi? Nasıl yapacağız bunu? Hiçbirimizin bir fikri yok ama hep beraber deniyor ki hadi bize destek olun. Ya niye destek olayım kardeşim? Senin hiçbir şeyini bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum üstelik. Bir şey anlatmıyorsun insan yerine koyup. Ama şimdi gelinen noktada artık herhalde gözlü de gördü, gözsüz de gördü amiyane tabirle. Şu anda insanlar herhalde bir şeyler düşünüyorlardır. Dün içeride mahkemenin verdiği karar var ya, bakın bir hukuk rezaleti bu. Gerçekten bir hukuk rezaleti. Çünkü deniyor ki normalde verdiği ceza işte o 18 aylık cezayı açıkladıktan sonra diyor ki ama bu suç diyor Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak işlediği işledi, işlendiği için 5 yıldan az ceza verilemez. Veriyor iyi hal gösteriyor bak iyi hal gösteriyor. Normalde hani 5 yıl 2-3 gün önce burada bir haber okuduk ya mahkeme sadece bir düzeltme yaptı. İşte atıyorum 60 ay yerine 5 yıl yazılmış. 5 yıl değil 60 ay diye düzeltmişti. İşte o hesabı yapıyor mahkeme ve diyor ki seni 4 yıl 2 ay cezaya çarptırıyorum. Neden? Neden yani gerekçesi ne bunun? Cumhurbaşkanına karşı bir suç işledin ve Cumhurbaşkanına karşı işlenen suçta sana iyi hal uyguladım. Normalde 60 aydı ceza 50 aya düşürdüm. Ya kardeşim böyle bir suç olabilir mi ya? Fatih Altaylı'nın avukatı Türkiye Barolar Birliği Başkanı. Gördünüz zaten dün açıklamalarını ve onun açıklamalarında da söylediği gibi burada sıradan bir hukukçu olmadan sadece okuduğunu anlamaya çalışan bir insan olarak benim de size anlatmaya çalıştığım gibi buradan bu ceza maddeleriyle bu suçun çıkartılması mümkün değil. Ve daha acısı ne biliyor musunuz? Normalde bunun işletim sürecinde karar istinafa taşıyacaklar elbette. Karar bir kez daha değerlendirilecek ama oradan çıkacak karara güvenen inanan var mı içinizde? Çünkü bu tamamen Tamamen sadece parmak gösterilerek verilen bir ceza. Hepimiz biliyoruz bunu. E parmak gösterildiğinde siz görmüyor musunuz o insanı? Herkese gösterilmiyor mu? Nasıl kalkılacak bunun altında? Ne denecek mesela? Ya evet ya mahkeme gerçekten bir e, hata yapmış. Biz düzeltiyoruz, biz düzeltiyoruz. E düzeltildikten sonra o karara ilişkin tekrar savcılığın itiraz süreci yaşanmayacak mı? Ya kardeşim öyle saçma bir silsilenin içine girdik ki çıkamıyoruz içinden. Ve buna ilişkin dedim yani bir uzman görüşüne başvuracağız diye. Şu altyazıyı alayım şuradan. Sevgili Şengül, Şengül Ablemitoğlu şöyle bir paylaşım yaptı. Bence de çok doğru yani bir uzmanın görüşüne başvuralım ondan okuyalım diye. Ülkemizde yaşanan her şey, bir otelde zehirlenerek yok olan bir aile, bir meslek lisesi öğrencisine uygulanan şiddetin resmi belgelerde şaka olarak tanımlanması, makatına hava kompresörü sokularak patlatıldı bir çocuk 15 yaşında. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yaşamın her alanında sıradanlaşan vahşet, önlenebilir ölümler, siyasi ve bürokratik ilişkiler ve bu fotoğraftaki gibi pek çok olay durum yönümüzü kaybettiğimiz anlamına geliyor. Aşağıdaki fotoğraf mahkemeden gerçek bir fotoğraf değil, yapay zeka ile üretilmiş bugünkü gazete pencerenin manşetinde. O da kullanmış aynı fotoğrafı. Gerçek bir collective Wilderman toplumun olup bitenler karşısında ortak bir şaşkınlık, akıl dışılık anlam itimine sürüklenmesi. Toplu bir e, vahşileşme halinden bahsediyor oradaki İngiliz terim olarak. Bu şaşkınlık hala hazırda hepimizin içinde olduğu bir zihin ve duygu durumu. Kavrayabildiğimiz, yaşamımızı güven içinde sürdürmek için dayanağımız olan şeylerin hukuk, eğitim, sağlık, ekonomi dağılmasına bakıyoruz her gün ve ortak bir şaşkınlıkla. Bu şaşkınlık kaos yaratıyor ve kaos aktörleri böyle ortamlarda gelişiyorlar. Onlar buradan kazanç sağlamaya çalışıyorlar. Bu keşfedilmemiş bir alan ülkemiz için daha önce hiç bu kadar çaresiz hissetmedik. Bu tanımın dışında kendini gören var mı içinizde? Vallahi bence hepimiz aynı yerdeyiz bu çaresizlik topluma çaresizlik kuşatılmaya çalışılıyor şu anda. Yani öyle bir zihinsel anlam çıkartılmaya uğraşılıyor ki yalnızsın. Yalnızsın. Bak gördün bir dönem yan yana yürüdüğüm benim bütün politikalarımı destekleyen uçaktan inmeyen gazeteciye ne yaptım? Gördün değil mi? Ya da senin çok güvendiğin bir hukukçuya bir akademisyene ne yaptım görüyorsun değil mi? Gazetecilerin hepsi içeride. İstersen sana da yaparım oturduğun yerde evde portakalını soyarken evet hiç bunlara bulaşmazken bu korku yaratılıp çökertildikten sonra da insanlara bir umutsuzluk aşılanıyor. Deniyor ki bunun çıkışı yok. Bunun çıkışı yok. Sizden ricam şu abuk sabuk hani her bu yapılmaya çalışılan adına açılım denilen saçmalığın dibini eleştiren herkese şarlamaktan vazgeçin. Lütfen insanları anlamaya çalışın. Çünkü burada yapılmaya çalışılan bu toplumun menfaatine falan değil. Yani öyle şehit anıları falan anılıyor işte bir kurşun daha az atılsın, bir kişi daha az ölsün bununla alakalı değil ki bunu söyleyen insanlar bir sene önce terörü bitirdik üstelik silahla bitirdik diyordu. O zaman da alkışlıyordu insanlar hangisi doğru bunların? Bugün açılım sürecine ilişkin tek bir cümle etmeyen kudretli eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu duydunuz mu ağzından bu açılıma ilişkin? E o zaman Süleyman Soylu'ya hak olan şey size niye hak olmasın? O eleştirebiliyor. Bu ülkenin sağcıları, tırnak içi milliyetçileri, ülkücüleri ikiye bölünmüş durumda. Ya kardeşim işin saçmalığını buradan anlayabilirsiniz her şeyden çok. Eğer bu iş milliyetçilikle bağlantılıysa toplu olarak karşısında durmaları lazım. Eğer bu iş milliyetçilikle bağlantılıysa ve gerçekten bir ülkücünün istediğiyse toplu olarak yanında durmaları lazım. Nasıl oluyor bu? Bu kadar büyük bir politika değişikliğinde toplum anlamasın isteniyor. Demiş Engül'ün söylediği gibi toplu bir delirmişlik ve yön kaybetmişlik hali. Çünkü insanlar şuna ikna edilmeye çalışılıyor. Hukuk yok. Bak dikkat et ayağını denk al. Dikkat et. Ha eleştirdiğin. Sıradan bir şey de olabilir. Onun için işte burada sesini çıkartmayan herkese eleştiride bulunuyorum. Ben kendimi riske atarak yapıyorum bunu. Yok öyle yani hukuksal anlamda tehditten falan bahsetmiyorum. Onlar geçti. Onları düşünürsen bu ülkede gazetecilik falan yapamazsın. Yalnız kalmaktan bahsediyorum birilerinin sizi eleştirmesinden pısırık pısırık kenarda oturup utanmadan demokrat gibi görünen alçaklardan bahsediyorum. Sesini çıkartmayanlardan bahsediyorum. Bütün bunlar yaşanırken kendi değirmenine su taşıyıp ufacık eliyle döndürdüğü üstelik o hani bir çubuk eşliğinde döndürdüğü değirmeni sallanıyor. İçinden de iki damla un düşüyor diye sevinen alçaklardan söz ediyor. Bakın hiç kimsenin böyle bir özgürlüğü yok Türkiye'de. Gerçekten yaptığınız işin ne olduğu önemli değil. Yani şunu diyebilirsiniz siz. Valla ben kendi halinde işte atıyorum. Ya pastanemde ufacık poğaçalar yapan bir insanım. Sorun değil ki. Sorun değil. Türkiye'nin parasal anlamda belki en rahat olan gazetecisiydi Fatih Altaylı mesela. Allah daha çok versin. Ailesinden gelen parayla. Daha çok versin. Ama burada sorun gazetecinin aynı zamanda aç bırakılması da olsa, yani Fatih Altaylı'nın ailesi o içeri girdikten sonra yokluk yoksulluk çekiyor olsa, bu aileye de sirayet etmiş olmayacak mı? Bakın pek çok insan şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasında haksız yere cezaevine atılan insanların pek çoğu şu anda aileleri yoksullukla mücadele ediyor. Hiçbiri ağzını açıp söylemiyor bunu. Ama o insanlar nasıl geçiniyor? Düşünüyor musunuz hiç? Tayfun Kahraman'dan bahsedildiği zaman zavallı kızcağız Vera'dan söz ediyor herkes. Vera ne yiyor ne içiyor okula nasıl gidiyor düşünen var mı? Eşi neyle geçiniyor insanın? Bu insanların yaşamasına izin verilmiyor ki. Anlatılıyor işte Selahattin Demirtaş 10 sene olacak cezaevinde. Ya Selahattin Demirtaş'ın eşi kızları neyle yaşar? Düşündünüz mü hiç? Bu toplumsal boğulmuşluk hissi böyle yaratılıyor işte. Yani toplumun bir bölümü sadece bir takım şeylerle ilgileniyor. Kalanına bakmıyor bile. Umrunda bile değil. Yani o Fatih Altaylı kararını gördükten sonra diyor ki ya iyi ki ben gazetecilik yapmıyorum ya. Vallahi çünkü mazallah benim de başıma gelebilirdi. Canımın içi gazetecilik yapmamanın hiçbir önemi yok. Ne iş yaptığının da bir önemi yok. Bak bir avukat operaya giderken sadece haksız yere üstelik yani avukat yüzde yüz haklı sadece bu trafiği neden sıkıştırıyorsunuz kardeşim açın şurayı dediği için cezaevine atıldı. Ne yapıyor insan? Avukat baktığın zaman bak hukukla uğraşıyor değil mi? Kanunları biliyor, kararları biliyor, bütün tebliğlerden haberdar. Bununla alakası yok. Şu anda bizi hukuktan kopartmaya çalışıyorlar. Bir takım yalakaları da yazar diye gazetelere, televizyon köşelerine serpil, serpiştirdikleri için onlar da çıkıp bağırıyorlar işte. Ya çok büyük devlet adamlığı ya. Valla yani MKYK'da bile konuşmamış. İstiyor ki hani biz bunun sıkıntısını çekelim. Hangisi ya? Altında ufacık taşın kıymığı yok. Kıymığı yok. Ya sadece o da değil Meral Hanım Selçuk Kozağaç'ta altına onlarca yüzlerce örnek dizmek mümkün ama bu toplum böyle bakmıyor bu insanlar cezaevinde yani dün Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna devam hali şimdi bunu da anlamamış pek çok izleyici diyor ki ya hakkında bu kadar ceza isteniyor ama yani e, tahliye edilmedi de burada nesi tuhaf şusu tuhaf efendim e, bu duruşmalar Fatih Altaylı tutuksuz yargılanırken de yapılabilirdi niye yapılmıyor niye yapılmıyor sorun bu Yapılmıyor. Çünkü isteniyor ki bak sen hukuk falan yok. Ayağını denk al. Aklını alırım senin. Evini barkını çökertirim. Evine giren üç kuruş maaşı durdururum. Bankadaki hesabına çökerim. Ya şu anda bu insanların hepsi aynı şeyi yaşıyor. Ve burada Şengül'ün söylediği gibi, Şengül Hablemitoğlu'nun söylediği gibi o çemberin içine sıkıştırılarak insanlara umutsuzluk, karamsarlık pompalanıyor ve deniyor ki Toplu olarak, toplu olarak delirdi herkes. Evet, e, bu böyle devam edecek. Çünkü bunun alternatifi yok. Değil kardeşim, değil. Lütfen bu saçma sapan açılıma, ses çıkartan herkese, akademik ünvanıyla saldıran alçaklar da dahil olmak üzere lütfen böyle bir kulak verin ya. Lütfen bu kadarına kulak verin. Acaba mı değil? Ne olur? Ya gerçekten yanlış yapılıyor olabilirim Ama sorunuz bu olsun. Demokrasiye inanmayan insanlardan demokratik açılım beklenebilir mi? Ben kalanının tartışılmasını gereksiz buluyorum. Onun için bir senedir burada bas bas bağırıyorum. Ya olmaz böyle bir şey ya. Olmaz. Siz böyle bir pazarlığa oturuyorsanız siz de aynı şekilde demokrat falan değilsiniz. Onun için Dem Parti'ye söylüyorum bunu. Ya belediyelerinizde kayyum uygulaması devam ederken Selahattin Demirtaş içerideyken eğer inanıyorsanız parlamenter demokrasinin temsilcisi Can Atalay cezaevindeyken parlamento onsuz toplanıyorken ve pek çok insan Osman Kavala'sı, Figen Yüksekdağ, bütün bu insanlar cezaevindeyken böyle bir sürece başlayamazsın kardeşim. Onun için bir yıldır bağırıyorum ben. Bunu yapamazsın. Sen tutup tamam biz burasını düzeltelim Burasını düzeltelim. Şengilcüm ellerine sağlık, aklına, zihnine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Onun için işte biz bir senedir bunun karşısındayım ben. Ya kardeşim buna başlayacaksak önce buradan başlayacağız. Toplayarak başlayacağız. Öyle olmaz. Burasını düzeltelim. Ondan sonrasına bakarız. Bak onu yalakalar, yavşaklar yazıyor sadece. Aklı çalışan, şu kadar aklı çalışan, onurunu koruyan hiç kimse bunun toplu bir adalet duygusuyla düzeleceği dışında herhangi bir ihtimale yer vermiyor hayatında. Ama bu insanlar diyor ki yok ya burasını düzeltelim. Evet gel yani gidelim Kürt açalım. Abdullah Öcalan'la görüşülsün. İşte PKK çanağın içine atsın silahları tutuşturalım. Bitti. İşte SDG'den mazlum abi millet coştukça coşuyor şu anda. O da istiyor gitmek. Ben de istiyorum gitmek. Herkes konuşuyor. Herkes konuşuyor şu anda. Biz de gidip görüşmek istiyoruz Abdullah Öcalan'la. Ben istemiyorum. Baştan beyan edeyim de. Hani sonradan isteyen yurttaşlara da zorunlu gönüllülük getirilirse olabilir çünkü böyle bir yerde. Ve bu insanlar tutup bunu demokratikleşme diye sokuşturuyorlar bu halka. Söylediğin zaman da sen Kürt düşmanı olursun. Değilim kardeşim. Ben Kürt düşmanı falan değilim. İnsanın ayrımı olmaz. Türk'ü, Kürt'ü bilmemnesi olmaz. İnsanın ya yanındasındır ya karşısındasındır. Ama senin yaptığın haksızlık, hukuksuzluk. Bu hukuksuzluğu da desteklemek üstelik. Önce buradan girmeden, haksız yere cezaevinde tutulan insanların yanında durmadan çıkıp kimseye name yapma. İnanılır bir halin yok. Anlatsana madem bu kadar rahatsın, anlat hadi çık ortalığa, anlat de ki biz gittik kardeşim böyle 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 görüştük. Hadi anlat, ya yanında steno yok, tutanakçı yok, sen yaptın her şeyi. Sen yaptın, e o zaman çık açıkla. Onu da yapamıyorsun. Açık açık ben böyle görevlendirildim gideceğim bile diyemiyorsun. Utanmadan röntgendeyim diye yalan söylüyorsun. Ondan sonra çıkıp diyorsun ki demokrasi. Ya demokrasiye inanmayan insandan demokratik açılım falan beklenmez kardeşim. Ben bir yıldır bu yüzden karşısındayım. Bundan sonra da karşısında olmaya devam edeceğim. Buradan demokrasi falan çıkmaz. Bu kadar. Çıkmaz buradan demokrasi. Çünkü bu işin gidişatı demokrasiye doğru değil. Ya güzel kardeşim bak bir saattir Sıkıyorum kendimi. Ya amma küfür ettim bak arkadaşım. Git başka yerde et. Ama buradan demokrasi çıkmaz kardeşim. İnanmıyor adam çünkü ya inanmıyor. Eğer inanıyor olsaydı bugün bu kadar toplantı yapıyorsun. Güney Afrika'dan geliyorsun, Azerbaycan'dan geliyorsun. Yanında oturttuğun SAS heyetine bir kere de de ki kardeşim hukuk kavramını zedeleyecek hiçbir duruma müsaade etmeyiz ya. Bu bizim canımızı sıktı. Ne oluyor? Şamil Tayyar konuşmuş şimdi. Büyük fotoğraf açısından sıkıntılı Fatih Altaylı karar. E, e, mala da var, ne faydası var anlatsana bana. Şimdi Bülent Arınç da konuşur. Ha nefis olmaz mı? Al sana demokrasi. Böyle demokrasi olmaz kardeşim. Bu demokrasi falan değil. Bu demokrasi falan değil. Alakası yok. Bir kişi istiyor oluyor. Bir kişi istiyor olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Oo bugün ne sağlam troş sarmış ortalığı ya. Vallahi helal olsun. Ama bunun gidişatı demokrasi dışı her türlü uygulamayı beraberinde getiriyor işte. Dün verilen karar, Fatih Altaylı kararının uzak yakın hukukla, yargıyla, adaletle, demokrasiyle alakası yok. Alakası bile yok. Yani adamın gözünün içine bakarak diyorsun ki 50 ay cezaevinde kalacaksın. Ondan sonra diyorsun ki e, hadi görüşürüz. Mahkeme heyeti kalkıyor gidiyor. Sonra insanlar dönüp Murat Bardakçı'ya diyor ki gözünüz aydın kim söylediyse ağzı bal yesin. Ama tek kişi o değil. Bu sürece bu sürece bu değirmene su taşıyan herkesin. Siz yaptınız yarattığınızdan memnun musunuz şu anda? Ve şimdi bunun karşısında olan insanların tamamı çıkmışlar diyorlar ki ya çok acayip bir süreç yürütülüyor. Devlet adamı e, statüsü nedeniyle konuşmuyor. Yakmaya, demokrasiye hiç inanmayan bir adamdan demokratik açılım bekleyeceğiz. Hukuk savunması bekleyeceğiz. Ondan sonra da ülke olarak diyeceğiz ki ne güzel ülke ya keşke bizim yöneticimiz olsa. Ben sana söyleyeyim bizim yöneticimiz zaten maalesef. Ve her şeyden korkuyor, her şeyden tedirgin. Çünkü bu ülkeyi hiçbir şekilde hukuk standartları içinde yönetmesinin mümkün olmadığını biliyor. Çünkü hukuk standartları içinde yönetecek olsaydı bir önceki seçime zaten giremeyecekti. Bundan bir sonraki seçime de giremeyeceğini biliyor. Ondan sonra koskoca ülke yuvarlanıp duruyor sürekli. Ondan sonra Şengül'ün dediği hikaye işte toplu delirmiştik hali. Toplu vahşileşme hali. Neden? E çünkü herkes bakıyor ki hukuk yok. Herkes kendi hakkını savunmaya çalışıyor. Kendince. O yüzden sokaklar çeteler bilmem nelerle doldu. 15 yaşında bebeler silahlarla bıçaklarla birbirlerine dalıyorlar. Toplumda hukuk duygusu yok ki 25 ton kaçak tavuk eti tarihi geçmiş kaçak tavuk etini bir alçak o yüzden kamyonlarla dağıtabiliyor Türkiye'nin her yerini. Çünkü denetim yok ne olacak ki denetim olsa da adamını buluruz hallederiz. Ya bu ülkede FETÖ borsası konuşulmadı mı onu da söyleyen Şamil Tayyar'dı. Kuruldu diyen Şamil Tayyar değil miydi onu söyleyen ne oldu ne değişti hakkında Söylemek. Bunların söylemesi hiçbir şey değiştirme. Bırakın. Söylesin istediği kadar. Ama bizim toplu olarak bunun altına imza atmak zorunluluğumuz var. Bu yaşanan hukuksuzluk herkesi kapsayacak bir hukuksuzluk. Yani ben o işi yapmıyorum. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Ben evinde oturan işte ayın 18'inde gidip emekli maaşını bankamatikten çeken bir insanın falan. Yani geçeceksin onu kardeşim. Geçeceksin. Yani bir yerde bir parkta otururken, bir arkadaşınla konuşurken kurduğum bir cümleden kütürt diye gidebilirsin. Bak kendi küçük yarattığı mide bulantısı büyük tip o yaratık yüzünden Zafer Arapkirli sadece o öyle anladığı için öyle anlamak istediği için Cumhurbaşkanımızı tehdit ediyor bu kime söylediğini biliyoruz dediği için yargılanıyor adam ya bir tweet ya ne olacak bu ülkede televizyon ekranında bir altyazı bandı sadece altyazı bandı üstelik 20 saniye kaldığı için insanların hayatı kaymadı mı Önemli olan kimden yana olduğun, kimin karşısında olduğun ve kimin karşısında olduğunu açık açık söyleyemediğin sürece, korkakça davrandığın sürece bu şiddet, bu toplumsal şiddet daha da büyüyecek. Çünkü hukuk yok, seni savunabilecek hiçbir şey yok. Ha, o zaman işte Şengül'ün söylediği o karamsarlık ortamının içine girebilirsin. Gönül rahatlığıyla gir hatta. Kendine bir köşe yap, üstüne de bir battaniye çek. Hani büyük ustarı Fatıl Gaz'ın söylediği gibi aç kolların iki yana korkuluk ol da diyemem sana. Korkuluk olmaktan bile korkacaksın çünkü bunu yaptığın zaman. Ne halin varsa gör. Sadece ağlama. Tamam o duruşmaya gelme. Fatih Altaylı'yı savunur gibi yanında durmaya çalışma. Bunu yaratan senin düzenin, senin değirmenine su taşıdığın düzen ve buradan çıkışın yöntemi. Ne demokrasiye inanmayan insanlardan demokratik açılım beklemek ne de hukuka inanmayan insanları hukuk kisvesi altında değerlendirmek. Sadece ve sadece bu insanların nasıl yalancılar olduğunu, hukuksuzluğa nasıl sarıldığını, demokrasiden zerre kadar nasip aldığını görmemek, almadığını görmek ve bunu insanlara açık yüreklilikle anlatmak. Başka bir çaremiz olduğuna inanmıyorum ben. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Her sabah ısrarla bunu vurguluyorum. Vurgulamaktan da vazgeçmeyeceğim. Çünkü bugün konuştuğumuzda da gördüğümüz gibi. Hepimizin gördüğü gibi. Bizim toplu olarak bu hukuksuzluğa karşı çıkmak dışında bir çaremiz yok. Çünkü hukuku bugün savunması gereken insanlar sırtlarını döndüler. Siyasetçiler kendi aralarında bölündüler. Bir grup hukuksuzluğun demokratik açılımın dibini tam tersini sıyırmasına rağmen şu anda demokrat görünüp geziniyorlar ortalıkta. O zaman biz sesimizi çıkartacağız kardeşim. Biz çıkartacağız. Başka çaremiz yok. Ya bunu anlatacağız her yerde. Bu başka türlü toparlanamaz. Yoksa o sarılmışlık halinden kurtulamayacağız ülke olarak. Bundan çıkışın tek yolu var. Aynı cümlenin altında birleşmek. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. inanmak buna. İnanmak ve bu doğrultuda yaşamak. Bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da serbest uçuş dertleşme yayını yapabilmek için. Çok şık, çok şık 3 kitabım var size. Gerçekten çok şık. Hatta birini o kadar uzun anlatacağım. Ee, üzerinde o kadar çok konuşacağız ki. Size diyeceğim ki ya öğrenmek istediğinizi söylüyorsunuz. Bakın o bakış için buraya önlenebilirsiniz işte çok çok güzel üç kitabım var. Şimdilik üç. Aslında 5 de olabilir. Çünkü diğerleri hani üzerinde çalışmıştım daha önce. O notları da toparlar yayını yeterince açarsak. Belki yarın o yüzden sadece için e, dertleşme bölümünü belli bir yerde tutup üzerine bir 40-45 dakika kitaplardan da gidebiliriz. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam ben burada gelirseniz hayatımızı konuşmaya devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü, mümkün olduğunca şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.